Ananı! Ödüm koptu lan. Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Counter Strike Global Offensive oynuyorum. Ee, bugün farklı bir şey yapıyorum. Yeter artık şunu demeyeceğim, farklı bir şey yapıyorum demeyeceğim. Ee, niye bomba aldım bilmiyorum. Bugün rek- rekabetçi, rekabetçi her neyse ondan oynuyorum. Facecam eklemedim çünkü acayip yorgunum. Let's go along. Facecam eklemedim çünkü acayip yorgunum. Hastayım biraz. Ee, herkes A-long gidiyor, ne güzel. <laughs> Bakalım artık işte doğaçlama bir şey yapacağız. Nice. Şimdi çok konuşmayacağım. Oyunu izlemeniz açısından. Hop, efsane bomba attım ya. O bıçakladı lan. Vallahi bıçakladı. Ben de vurmuşum zaten. Güzel güzel. Hadi, hadi oğlum. Hadi yes. Koltuk çok aşağıda. Bir koltuk kaldırayım yukarı. Heh. Biraz daha aşağıda. Heh, tamam güzel. <laughs> Short my friend. İşte dediğim gibi hastayım. O yüzden hastayım o yüzden <laughs> kimse ne olduğunu anlamadı. Herkes böyle tek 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 falan. Her neyse hastayım o yüzden facecam eklemedim ve sesim kötü geliyor olabilir. Üzgünüm, dün de video çekemedim. Ee, yine bu hastalığımla alakalı. Yani error. Şöyle hop hop alamadım. Tamam. Öyle işte dediğim gibi. Eğer daha çok bu seriden istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü e, biliyorsunuz şey çektiğim için. Hop hop. Hadi. Aa öldürmüş. Bir dakika, nasıl öldürdü? Adam short'tan mı girdi? Bomba bende. Ben niye buradayım ki? Bomba bende. Ben niye oradayım bilmiyorum. Koş koş koş. Two coming from, from double doors. Stop blocking me. Oh my god. Adam beni blokluyor. Bloklama. Told you. Yeah bitch. A W P. A W P istiyorum. Çabuk çabuk çabuk. Ah yes. Of. O kadar kastım ki kendimi alamayacağım diye A W P. Anlatamam. Dediğim gibi eğer daha çok bu seriden istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü biraz C S G O ağırlıklı bir kanal olduğum için farkında olmadan C S G O seviyorsunuz. Ben de o zaman güzel bir rekabetçi serisine başlayabilirim.
one B, two B. Niye gittim? Baksaydım keşke biraz daha. Aa vurmuşum. Aa vurmuşum diyorum da ben hep kapıdan geçenleri vuruyorum nedense. Arkamdan biri gelebilir. Bomba B'de bizim adam. Güzel maç ya. Video çekerken umarım kasmaz. Kastığı yerlerde durdururum. Ee, geçtiği zaman tekrar başlatırım. O yüzden birkaç el atlamış görürsünüz ama son olacağını sanmıyorum. Zaten skor yazıyor orada. Bu arada arkadan ses geliyorsa matkap tarzı üzgünüm. Ee, camları falan kapattım. Bayağı yakınlarda bir yerde şey var. İnşaat var ondan. Hop sorry. two B. Abi sen niye önümden atlıyorsun ki? three B I think or one mid, I don't know. Pro- probably two B, one A. Aa, şey. one A dedim de one mid diyecektim. Nice. Hadi. Geliyor mu? Birileri geliyor gibi. Aa geliyor. Ha bizim adammış. Nice. Nice, nice, nice. Nice, well played. Adam iyi ya. Sonunda iyi birisi geldi gerçekten harbiden. Gerçekten harbiden. Vallahi. Aa, dün oyun attım. kırk beş kill aldım. İkincinin yirmi kill'i vardı ve kaybettik on altı on dört. İnanılmaz sinir bir şey. Harbiden acayip sinir oluyorum. Yani bu aralar hep takımımda birinci oluyorum oyunlarda ama işte kaybediyoruz niyeyse. Ah be, biraz aşağı tutsaydım kafasından vurmuştum. one B. Çıkacak o. Tekrar flash at. Çık çık çık.
Tunnel. Looking.
O çıkacak. Sen ne yapıyorsun abi burada? Sen insan bak oraya. Yapışmış dibime böyle sevgili gibi. <laughs> İkimiz de A W P ile.
Mid. Mid one. One mid.
Might be window. Check window.
Buradaydı lan adam. Vurmuş onu. Nice. Yep. Oyun güzel gidiyor. İyi ki bu oyunda video başlamışım. Hem kısa sürecek sanırım. Hem bir şey görmüş olacaksınız. Yalnız ben bu A W P'yi istemiyorum ya. Ben kendi A W P'mi istiyorum. <laughs> Her neyse. Ee, bu arada bana oyun tavsiyesi yaparsanız çok sevinirim. Kısa böyle olur. Ya da serisine başlayabileceğim güzel oyun olur. Ama böyle işte abi Witcher üç başla gibi saçma bir şey demeyin çünkü. Yani biraz da gerçekten nasıl anlasın yani izlemeyi isteyeceğiniz oyunları yazın bana. En iyi söylediğim seri olup olmaması bir şey fark etmiyor. Ben niye buraya gittim bilmiyorum. Bizim adam B'de.
Three guys B. Three guys B. Two guys platform, one more on platform.
Aa, üç B diyor, hepsi B'de o zaman. Bir adam kalmış zaten, tamam. Şu flash'ı denemek istiyorum. Abi yapamıyorum, onu nasıl yapıyorlar? Evet, bu el çok güzel taşıdım arkadaşlar. Bu el bayağı iş yaptım. <laughs> Bizim adam vallahi taşıyor ya. Olmasa herhalde başa baş falan gider. Hile falan dediler ama bilmiyorum hile mi acaba? Olabilir. Vallahi benim takımda olsun da. Diyormuşum. Ha, hilenin her türlüsü kötü ya. Vurdum onu galiba. İşini vurduğum gibi. <laughs> Adam diyor istersen biz uyumaya gidelim sen bitir falan. Harbi öyle bir şey olacak yani. Smurf büyük ihtimal ya. Hile olduğunu sanmıyorum. Hilelik bir şey yapsaydı direkt chat'i yığarlardı. Flash'ı. Hop. Go. Nice. Vurdum demiştim onu. Vurmuşum. Abi yine vuruyorum, yine vuruyorum. Hop. Tünele bakıyor. Bence son adam pitte. Ben alacağım onu. Aa bir dakika. Nerede burada? T-Base, onu vururlar şimdi.
Wow, tam gelmiştim be. Şu mu? Hayır. Tam gelmiştim, vuracaktım be. Sen bana neden böyle yaptın? Abi takımdan inanılmaz dışlandım şu an, bakar mısınız? Beni dışlamayın. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Aa, bu kadar uzak doğulur mu? Bu nasıl bir dışlama? One B. Two. İkisine vurdum sanırım. Bomba bende, siz gittiniz, ne yaptınız? Bizim adam hack olabilir mi acaba ya? Bakalım. Şurada adam büyük ihtimalle.
Two guys platform. One side.
Oho, adamı vurmuşum. Ha, kapıdan vurmuşumdur.
Stay clear.
A W P show yapmak istiyorum azıcık ya. Tunnel, oh, tunnel? Is it tunnel? I don't know. Decoy as fuck. Bullshit. Korktum, decoymuş ya. Yine bir adam kaldı. Güzel. Çat kafasını vuracaktım onun vallahi. Çok güzel geldi kafası. Aa, şimdi o adamı bulmakla uğraşacağız. Aha, uğraşacağız diyordum. Çıktı, gel buraya. Hadi. Short. Zıplar mı? No scope, three sixty no scope. A W P'mi düşürmek istiyorum ya. Hadi. Hadi öldür beni. Öldürsene beni. Allah senin belanı versin. A W P'mi düşürmek istiyorum. Neyse, on altı bin param var ya. At gitsin anasını satayım. Gelsin A W P. O. Aa, S S C aldım. Allah kahretsin. İşte zenginlik gözü kör olsun. Ay, şu A W P'nin güzelliğine bak. Çizikli mizikli ama. iki, üç, dört. two B. I hit one of them. Bomba A F K mısın? Gibisin. Abi Black Flash. Burayı mı rushlayacaklar? Flash geldi. Bilmiyorum. Ben şu adam bombayı alayım da. Ananı! Ödüm koptu lan. Vallahi ödüm koptu. One double door. Nice. He scared the shit out of me. Abi o neydi öyle ya? Ödüm koptu yemin ederim. Onu videonun başına koyacağım sanırım eğer daha efsane bir şey olmazsa. Su koyayım kendime.
Can you plant alone? Alone, please, alone.
Adam bildiğiniz taşıyor ya.
Nice.
Harika bir şey. Aa, vurmuşum ben birini kapıdan. Aa, aynen yine kapıdan vurmuşum. Ya işte. Biraz kafasına şey yapabilsem aslında kapıdan her seferinde vuracağım da. Ona çalışacağım ya, kafasına vurmaya çalışacağım artık. Çünkü uzun bir süredir kapıdan da adam geç şey yapmadım ya. Canını azaltmadan geçirmediğim gibi bir şey. Azıcık keleş alacağım. Şimdi keleş A-Long'a girmeye çalışacağım. Bu arada bana e, kutu açılım videolarımı biliyorsunuz. E, kutu yollayan arkadaşlar var çok fazla. üç dört sayfa kutu oldu. Çok teşekkür ederim hepsine. Anahtar yollayan arkadaşlar da var. Onlara da çok teşekkür ederim. E, on, her on anahtar olduğu zaman video işte o seriden bir tane bölüm çekiyorum. Şu an üç anahtar falan var sanırım. O yüzden anahtar yolla, yollarsanız gerçekten çok minnettar kalırım ve o seri videosunu getiririm. Çünkü o seri apayrı bir şey. Efsane spreyler. Şu sis atınca benim bilgisayarda değişik bir şekilde kasıyor. Hop. Aa, vurmuş muyum ona? O başkası.
I plant alone.
Şuraya bir smoke at. Grenade. Bomb ölecek. Aa, ölmedi. Hop. One more, one more. Hop, aha. Aa, flash.
A V P pit, A V P.
doksan vurmuşum. Tunnel. One pit, A W P, one tunnel. Shotgun. Nice. Nice, good job. Ah, öyle işte. Yani dediğim gibi anahtar yollarsanız çok yardımcı olmuş olursunuz. Yani dört beş anahtar sonra o videodan bir tane daha çekeceğim. Bunu işte yollamak için de Steam'de benim profil linkim var. Oradan ekleyip yollayabilirsiniz. Steam grubumuz var bu arada. Onun da linkini aşağıya koyarım. Lancaster'lar diye. O gruba da mutlaka katılın. Grupta da yüz kişi civarındayız. Baya güzel yani. Yakında beraber oyunlar oynayacağız. Serverları falan girip. Herkes smoke mu attı? Ne yaptı? Harbi iki tane smoke gitti oraya. A-Long'a dünyanın yatırımını yaptık şu an. Giremezsek ayıp yani. Hop. A W P var mı? Şöyle flash atmak istiyorum.
Aa, bizim adam girmiş bile. Hop hop hop. A W P, A W P çekil çekil çekil. Aa, daha üç kişi var adamlarda. Ben niye saldım bu kadar? Hepsi öldü gibi <laughs> falan bir izlenime şey yaptım, kapıldım. Aha.
A V P short. Coming.
El vermeyelim ya. Çok güzel gidiyor. Hayır. Hayır, öl artık. Ah be. Abi çok... Ah. Çözemeyecek. Oha, bir dakika, orayı nasıl kurmuşlar? Çözecek çözecek. Defuse var mı? Yok. Ama çözecek. Abi ya. Savunamadım ya. Üzüldüm bayağı. Kötü oldu ya. Şey oldu böyle. Sis atınca benim bilgisayarda çok ilginç. G T A beş online'da bile çok zor kasar ama geliyor işte C S sis atınca böyle takılıyor. O yüzden sis almıyoruz arkadaşlar. Bu el sis yok. Hadi bakalım. Let us go. Hop. Sen ne yapıyorsun? Aha, bizim adam indi. Şimdi o fokuslandım biraz. Tünelden adam gelir galiba. Aa, vurdu bizim adam. Bir dakika, kim sıkıyor? Ata Oha, o adam oraya nasıl geldi ve ben nasıl görmedim onu? Ops, nice. Şu an su, su hemen dibimde, umarım tokat atmam suya. Sis işte ya, sis kötü. G G dedi adamlar. Surrender falan mı verecekler acaba? Ops, nerede ölmüş o? Short girişinde. Aha. Tam bende o, bende. İyi ki oraya kurmuşum ha. Koçum vursana beni be. Şu an zaten öldü. Yapabileceğin şey beni vurmak ama. İşte arkadaş, A W P'niz varsa şöyle taktik vereyim. Zaten herkes biliyordur. Şu kutunun dibine kurun, buraya gelin. Adam çözmeye çalıştığında zaten vurursunuz yani. Bunu herkes biliyordur da yine de söyleyeyim dedim bilmeyenler için. Ah.
Flash atıyorum. Throw me a flashbang. Rushlamayın lan. Rushlamayın oğlum. Hops. Ben buraya girmeye çalışacağım. A W P ile buraya şu an bu yaptığım zor bayağı ama. Gözlerim dönmeye başladı. Nigga. Nigga. <laughs> Abi. Girmeyeceğim sandın değil mi? Çakal. Şimdi bombalarımızı alıyoruz ve B'ye doğru, doğru ilerliyoruz. Flashbang, throw a flashbang, throw a flashbang. Bizim adam flash attım za. Ölsün. Ah, what? Ah! O siktir piç. Şerefsiz. Takımın en iyi iki adamı öldü beyler. Oyun G G olabilir. Keşke, keşke ben tünele baksaydım ya.
One long.
Tünele girmez girmez gitti, tünele girdi. Hadi koçum. Hadi koçum. He's coming Tomek. Go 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 Tomek. Ha, tamam öldürdü zaten. Okay, stay there. I'll tell you where he's coming from. Şu an. Nice.
One long.
Nice, good job. Pick up the A W P please. Thank you. A W P'nin skin yokmuş aslında. Aldırmasaydım daha iyi. This is my heartbeat song and I'm gonna play it. No no no. Abi zengin miyiz be? Şöyle hop hop tamam. Çok yakışıklısın ya. Abicim çok yakışıklısın. Aa vurdu lan, helal olsun. Herhalde A W P falan var arkadaşlar. Onu şurada.
Mid.
İğrenç bir şey attım ama. Ben niyeyse tek başıma A-Long'dan girmek istiyorum şu an. Biraz şımardık ama umarım kaybetmeyiz. Sanmıyorum kaybedeceğimizi. Aa! Allah belanı versin, ödüm koptu ya. Senin Allah bin belanı versin. Şerefsiz kaçıncıya yapıyor bunu ya. Abi kaçıncıya aynı adam saklanıyor. Benim ödümü koparıyor ya. Öldürmesi sorun değil, ödümü koparıyor. One A long. You fucking shot me down with a fucking bison. Sinir oldum ya. <laughs>
One on B.
Neyse, sorun yok. üç round sonra kazanıyoruz. No problem. One pit. Nice. Tec nine hiç kullanmadım. Tec nine çok sevenler de var. Çok değişik bir şey. StatTrak'le aynı şey görüyor galiba. StatTrak demişim. Ha, five seven. Hı. Bakalım neler olacak. Adamı ekleyeceğim oyundan sonra ya. Kabul ederse. Böyle arkadaşım dedi bir tane dedi, iyi oynayanlar oyundan ekle, onlarla gir. Bayağı yükseldi bu sayede. Adam Rus. <gasps> Nice, good job.
Nice sitting.
Bloody. Hey Bloody.
Bloody, delete this game, please. Fuck your family.
<laughs> Aileni sikeyim diyor da tövbe. <laughs> Uh, Bloody. I edit you on Steam if you wanna accept it. We can play together one time. Adam dedim kabul et de beraber oynayalım, beni taşı dedim ya. Bu kadar aciz olunur mu? <laughs> Neyse, şimdi bu oyun iyi, o iyi oynadı. Bir dahaki oyun ben iyi oynarım. Değil mi kardeşim? Değil mi lan? Short'tan geleceklerini sanmıyorum ama. Yolo. A giderlerse bir tane böyle aykırı short gelir.
Everyone.
B'ymiş.
Be everyone.
Arkalarından gidersem bu kadar hızlı birilerini alabilirim. Hop. Şekil A. Abi nasıl vuramadım, Allah kahretsin ya. The fuck? Oha, vuramadım. Ha şey, kaybettik yani. Kötü oldu ya. Neyse. Onu orada vurabilseydim işte. Bir round yaklaşmıştık. <laughs> Neyse. Sıkıntı yok. S S C yapacağım. Bizim Blurry bir şey aldı mı? Almamış. Ya geri zekalı, ne yapıyorsun sen? Allah belanı versin ya. B'ye niye tek başıma gittim?
B. It's B.
Nice. Good job.
Okay,
Short.
Hayır. Abi nasıl vuramadım ya? Nice. Ben Gunner, Gunner şu yeşil adam mı bilmiyorum abi, işte şu izlediğim şu an. Oradaki herkesi öldürdü sandım. Girdim rahat rahat. Adam öldürmemiş. Nasıl oluyor anlamadım.
Neyse, ikinci olarak bitireceğim bu oyunu. Hayır, beni geçemez. Bu silahı da bana bir takipçim yolladı. Ona da çok teşekkür ederim bu videoyu izliyorsa. Ee, adını şu an hatırlamıyorum, üzgünüm. Adamlar B'ye gel... O siktir. Tövbe. B'ye gelmeyi deneyebilir diyecektim. Aa, çok geri attım.
Uh, short something. Yeah.
Canım çok az, armorum da yok, öleceğim büyük ihtimalle.
And mid.
Aa, orada A W P varmış. Vuramadı Allah'tan. Aa, tak dedim. Adamı da vuramadım zaten. <laughs> Kötü oldu. Neyse, frame bir düşüklük var frame'de ya, anlayamadığım şekilde. One T-spawn A W P. Two, two A long, two A long, one tunnel.
Two guys long.
What the fuck? Oha, adam efsane bir şey yaptı. Zıplayıp H S attı S S C ile. Adam da hack açtı. <laughs> Aynı şey deneyecek. Fucking son of a bitch. Adam şey yapmaya başladı. Let's do this boys. Boys.
Maybe rush. Long.
Ben niye bunu aldım ya? Oto alacaktım. Neyse, oto alınmıyor zaten galiba. Rush long dedi. Tüm takım uydu lan birden. Helal olsun. Throw grenade. I'm throwing a grenade. Awesome. Hop, herkes bombayla ölmesi lazım. Ölmedi kimse. Go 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 go. Allah, no go no go. Adam flash attı. Güzel güzel. Nice. Go go go. I'm throwing a flashbang.
Bomb on B.
Teröristlerde bu, bu <laughs> flash atınca böyle I'm throwing a flashbang.
Uh, two guys, one side and one probably tunnel. From on the right.
Nice.
Right.
Nice nice nice, good job. Ben istiyorum, ben çözeceğim. Neyse, o çözsün. <laughs> Ee, bu videoluk bu kadar, bu kadar konuşuyorum. Bu, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse like, yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu seriyi istiyorsanız aşağıda belirtin.
Собаки ебаные, блядь.
<laughs> Sizleri seviyorum ve bir dahaki videolarda
Иди нахуй, сука,
Ну, сдохни нахуй, блядь.
görüşmek üzere. Edina, oye, suka, bile.